Şaban-ı Şerif ayında üç gün oruç tutmak. Şabanu cünnetün minen nar. Şaban cehenneme bir kalkandır. Femen erade eyyelkani felyasumhu velev selâsete eyyamin. Şaban-ı Şerif ayında üç gün oruç tutmak nedir? Cehenneme bir kalkandır. Her kim bana kavuşmak istiyorsa Şaban-ı Şerif ayında üç gün oruç tutsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Her kim Şaban'ın başından, ortasından ve sonundan toplam üç gün oruç tutarsa Allahu Teala ona yetmiş peygamber sevabı yazıyor. Ya ne kadar beleş sevaplar bunlar ya. Bu kaçırılır mı? Aklını kaçırmayan bu sevapları kaçırmaz. Akıllı Müslüman, uyanık Müslüman ne yapmaz? Bunları kaçırmaz. Allahu Teala'ya yetmiş sene ibadet etmiş gibi oluyor. yetmiş sene. O sene ölürse şehit olarak ölüyor. Bir de Eyyam-ı Biyz oruçları var. Bu Eyyam-ı Biyz oruçları nedir? Her ayın on üç, on dört, on beşinci günlerinde tutulan oruçlardır. Bunlar normalde bütün aylarda, yani Muharrem, Safer, Rebiülevvel, Rebiülahir, Cemazi, bütün aylarda vardır. Ama Şaban, Recep, ondan sonra böyle aylara geldiğinde, haram aylara geldiğinde katlamalı yazılıyor sevaplar. Şimdi bunun sevabını da okuyalım. Yani bu önümüzdeki çarşamba günü. Çarşamba gününün orucu üç bin sene oruç gibidir. on dördünün orucu on bin sene oruç gibidir. on beşinci gün ise on üç bin seneye denktir. Yani üç, on, on üç. Toplam yirmi altı bin sene oluyor. yirmi altı bin sene. Yani akıllı, uyanık bir Müslüman ne yapmaz? Aklı başında bir Müslüman bu sevapları eğer sağlığı, sıhhati yerindeyse kaçırmaz. Mevlam cümlemize nasip eylesin, ikram eylesin. Yine başka bir hadis-i şerifte Enes radıyallahu anh'tan zikredilen, rivayet edilen bir hadis-i şerifte herhangi bir aydan on üç, on dört ve on beşinci günler olan Eyyam-ı Biyz oruçlu geçirene Allah birinci gününde on bin sene. Bu da başka bir rivayet. İkinci gününde yüz bin sene. Üçüncü gününde ise üç yüz bin senelik ecir verir. Mevla bu kadar ecir vermeye kadir midir? Mevla her şeye kadirdir. Her şeye gücü yetendir. Hazinesi çok geniş, sonsuz, sınırsız olandır. O yüzden bu kadar büyük oruçların sevaplarını Mevla Teala Hazretleri bu kadar geniş vermeye kadirdir, gücü yeter. Yani şöyle düşünmeyelim sakın. Bu kadar ya hocam bu üç yüz bin sene ne demek ya? Dünyanın belki ömrü yok üç yüz bin sene. Adam bir gün oruç tutuyor, üç yüz bin sene nasıl kazanır? Veren Mevla olursa Mevla verir.